Bunu açılışa koy bak. Videonun açılışına. Benden nefret ediyorsun ama bir türlü de...
Yok, nefret etmiyorum da ayar oluyorum.
Hayır. <laughs> Kahkenin üçü Antep'in içi lafındaki kahke işte budur. Yönetmenimiz e, vefat etti, geri geldi. Arkadaşlar yemek yaparken, bir şey yaparken onunla konuşun ve pozitif enerjiler gönderin. Bu çok önemli.
Aha.
Sabır. Sabır, hiç elini elini kaldırma hiç.
Oy oy.
Hiç öyle şeyler yapma. Şunu sür, ben yapayım, onu ben yapayım. Onu ben yapayım.
Sen yeter.
Hayır, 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 hayır.
Yeter, gerçekten yeter. Madalya töreni gibi.
Hak ettim, hak ettim.
Hadi bakalım. Bugün her şey senden.
Hak ettim. Hadi bakalım. Kıymetli şef bana bir alkış yok mu be şu olaya? Evet, herkese merhabalar.
Merhabalar.
Efendim, e, şefim giz, girizgahı şefim, girizgahı şefim siz yapın, buyurun.
Hareketlere bak ya. Yo yo sen yap, sen anlat.
Ben anlatayım. O zaman ben şöyle hemen, evet aşırı heyecanlıyım çünkü neden?
Çok heyecanlıydın ya bu bölüm için.
E, yemek tarifiyle gelmedik. Başka bir şey anlatacağız. Ben şöyle ufak ufak anlatayım, zaten hemen anlarsınız. Ramazan deyince aklınıza gelenlerden bir tanesi de budur. Böyle yemek için dersiniz ki ya niye bir tek Ramazan'da oluyor? Keşke diğer aylarda da olsa dersiniz ama olmaz. İftara bir yere giderken ararsınız. Gelirken ne alayım? Acı ondan al derler.
Antep'te derler.
Antep'te derler.
Şimdi Türkiye'nin geri kalanı ne anlamıştır?
Ramazan bir de anlamıştım.
Ramazan pidesi.
Bir de Antep'te başka bir şey var. Nedir?
Halep kahkesi.
Halep kahkesi.
Olabilir mi?
Kahkenin üçü Antep'in içi lafındaki kahke işte budur.
Tarife geçelim.
Şimdi e, öncelikle malzemelerimizi biz zaten açıklamaya yazacağız aşağıya.
Gramajlarını yazacağız. Karışıklık olmasın.
Gramajlarında. Aynen.
Burada zaten ölçülmüş, tartılmış her şeyimiz var.
Şu karabiber mi?
Yok, o maya.
Ben de diyorum karabiberin kahkede ne işi var?
Şimdi tezgahımıza unumuzun tamamını döküyoruz.
<laughs> En sevdiğim şey bu ya.
Şimdi şöyle ortasını havuz yapıyoruz.
Bunu şey yapacağız mı? Onu ben yapsam diyecektim tam.
Al yap hadi.
Şöyle.
Çok eğlenceli bu.
Şöyle.
Hı. Biraz daha aç, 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 aç.
Açayım mı?
Tamam, yeterli.
Tamamdır. Ha, şunlar.
Suyumuzu,
Su koyuyoruz. Bu nedir?
süt.
Sütümüzü koyuyoruz. Ya şunun şuradan taşmaması müthiş değil mi ya?
Çok eğlenceli değil mi?
Çok eğlenceli ya.
Her gün görüyoruz ama işte arkadaşa
Sütümüzü de ilave ettikten sonra hemen ne koyuyoruz?
burada kuru mayamızı,
Karabibere benzeyen ama hiç karabiberle alakası olmayan kuru
karabiber de benzemiyor tabii ki. Bildiğiniz maya.
maya, evet.
Mutfakla alakalı, alakası olmayan insanları ben temsil ediyorum.
Mutfakla alakası olmayan insanlar bile biliyor bence bunu. Yani maya ve karabiber.
Açmıyorum şimdi bunları kırın.
Şimdi yavaş yavaş burayı karıştırıyorsun.
Tamam. İki elimle mi bir elimle mi?
İstersen iki elinle nasıl rahatsa.
Tamam. Öyle şu an iyiyim.
Tamam, bu arada şekerimizi de dökelim buraya.
Şekerimizi ilave edelim.
Ya zaten bu ekmek kadar çok yenen bir şey de değil.
Aynen öyle. Ya ben üç dilim yiyorum, kesiyor beni.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada tuzu da şöyle en son karışması için hamurumuzun, unumuzun en dışına koyuyoruz.
Bak ince bir şey gösterdi şef. Ufuk Hoca. Gördün mü ince şeyi? Peki şef anlatın, en son neden o karışmalı?
Tuz en son karışmalı ki maya ile çok aktivasyona aktive olmasın. Biliyorsun şeker besliyor ya mayayı.
Evet.
Tek şekerli ortamda kalsın, iyice bir karışsınlar.
Hı hı.
Sonra yavaş yavaş unumuzu yediriyoruz.
Evet.
Bu arada mahlebimizi döküyoruz.
Mahlep çok önemli arkadaşlar. Mahlebi koyma, koymayınca ne oluyor bu?
Şimdi mahlepte çok güzel böyle bir çiçeksi bir koku var. Kahkemizin bütün o karakteristik aroması mahlepten geliyor.
Mahlepten geliyor. Geçen mahlepsiz yedik biz bunu bu arada. Hiç alakası yoktu.
Değil mi? Deneme yaparken kızarması, mızarması her şey çok güzel ama mahlepsiz hiçbir olayı yok.
Hiç alakası yok. Rahiyası değişiyor.
Bu arada senin üstün yavaş yavaş böyle un oluyor, farkında mısın?
Evet şef.
Sana bir önlük verelim.
Varsa alayım.
Madalya töreni gibi.
Hak ettim, hak ettim.
Hadi bakalım. Bugün her şey senden.
Hak ettim. Hadi bakalım. Kıymetli şef bana bir alkış yok mu be şu olaya? Hiç istemeden alkışlayan bir Aysun Hanım. Hiç istemeden.
Evet, yağımızı da koyuyoruz.
Yağ çok önemli arkadaşlar. Yağ koymadan asla olamaz, olduramazsınız.
Su önemsiz mi? Çok önemli.
Susuz olur mu?
Tuz önemli mi?
Aa çok.
Süt, yağ, o unsuz yapalım.
Aa. İnan. <laughs> Bir dakika. Ben başka ben başka bir şeyden bahsedeceğim ya.
Hı.
Şimdi arkadaşlar yemek yaparken, bir şey yaparken onunla konuşun ve pozitif enerjiler gönderin. Bu çok önemli.
Aha. Bu arada tamam havuz öyle de şunları şöyle bir ufak ufak kat.
Tamam artık
Hah.
biz zaten bunu hızlandırırız ya yönetmenim. İyi misin? Ölmedin değil mi? İyisin. Nefes alıyorsun. Tamam.
Daha bunu mayalandıracağız.
Yemek için önce sabır lazımdır şef.
Bak her yaptığını, her yediğini sen yapsan
Yemem.
şöyle hiçbir şey gerek kalmazdı.
Ben şimdi bu şeyi anlıyorum annemin. Yapıyorken karnın doyuyor.
Sabır. Sabır, hiç elini melini kaldırma hiç.
Oy oy.
Hiç öyle şeyler yapma. Hiç öyle şeyler yapma usta. Ben şerdim değil miyim?
İçeride misin?
Ustada sabır olması lazım.
Sabır, sabır. Ne kadar sabır?
Bak bende de sabır var. Ben şu an bundan keyifçisi miyim? Ben bunu mıncıklayayım iki saattir. Bu arada sistemi buldum gibi ya. Hamur yap şey sistemini şöyle içten alıp.
Ha?
Heh, aynen tamam.
Bunu benim söylemem gerekiyor değil mi?
Sen <laughs> söylemen.
Normalde benim üzerime düşer bu.
A few moments later.
Bu arada o kadar uzun sürdü ki bak gluten çalışmaya başladı artık. Bu kıvamda bu kadar yoğurduğun için bak ne kadar sünüyor. Kaldır bakayım şöyle bir. Baksana bayağı sünmeye başladı.
Sen şimdi bu kakeyi yiyince bak iftarda. Gör.
Reçetesini ben hazırlıyorum. Her şeyi ben hazırlıyorum. Ondan sonra diyor ki yok şöyle lezzetli, böyle lezzetli.
Yok bir dakika abi bir dakika.
Yok el lezzetim.
Abi, abi bir dakika bir dakika. Bugün
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bugün müşterilerimiz geldiğinde bir e, mutfaktaki kakeyi yedirek, bir de bundan bir dilim yedirek. Hangisi diyek sonra üç müşteriye.
Tabii ki bunu diyecekler.
Neden?
Bir şey yaparsın, domine edersin insanları.
Asla öyle bir şey yapmam.
Her zaman yaptığın gibi.
Benden nefret ediyorsun ama bir türlü de
Yok nefret etmiyorum da ayar oluyorum.
<laughs>
İstediğin gibi oğlum bak başta anlaşmıştı. Dedi ki bu sefer her şeyi ben anlatayım. Başrolde ben olayım. Hep ben, hep ben, hep ben.
bu sefer gerçekten bu sefer gerçekten ben yapacağım ve sen olayı izleyip yöneteceksin abi.
Şimdi bu arada diyecekler. Aa eldivensiz yaptığı bütün elinin pislikleri geçti filan.
Evet. Biz yiyeceğiz zaten, kaygılı
Değil mi? Yok biz yiyeceğiz değil. Zaten mutfakta eldiven olması gereken bir şey değil.
Değil.
Sen hiçbir Japon sushi ustasının eldiven takarak sushi sardığını gördün mü?
Asla.
Heh.
Asla.
En güzel örnektir.
Ama Japonlara hayranlar.
Bir de
Biz kake yaparık, eldiveni niye eldiven takmadık? Kara kara üzüm.
kara kara üzüm. Vallahi sıkıldım. Bir video vardı ya, salak yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk. Şu hareketlere bak filan diyordu ya çocuğun annesi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Evet, programın ikinci bölümünden tekrar merhabalar. Az önce artık sabrın tükendiği yerdeydim ve Celal'i nihayet gönderdim. Hamuru olması gerektiği hale getirdim. Gel demeden geldi.
Şimdi olayın yine bende.
Evet. Şimdi dur ben de yeter artık.
Lütfen, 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 lütfen.
Oğlum ne lütfen sabahtan beri sana lütfen.
Ama en sevdiğim kısım, dur, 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 lütfen.
Şimdi
Vallahi izlerken aklım gidiyor.
vallahi çocuk gibi ya.
Şöyle yaptınız arkadaşlar. Bunu aldınız. Bakın çok ince bir ayarı var bunun.
Önce dur bir büyüklüğüne bakayım. Biraz büyük.
El alışkanlığı ya. Hani, tamam.
Ha tamam.
Bak şu güzel.
Şunu kopardı. Şunun için beni ezdi.
Tamam.
Bunu böyle yuvarlıyoruz. Her yerin aynı inceliğe sahip olmasına özen gösterin lütfen.
Gösterin ve başarın bunu.
Ve başarın. <laughs> Ben özen gösteriyorum ama başaramıyorum.
Seninki çok olmadı çünkü. Ali Celal, en son oynadığın hamurun markası neydi?
Hatırlamıyorum. Kırtasiyeden almıştık. <laughs>
Çok belli. Ne renkti?
Kırmızı vardı, yeşil vardı, sarı vardı, mavi vardı.
Sonra onların hepsini karıştırıyordun herhalde.
Hepsini karıştırıyordum. Sonra su katıyordum, zeytinyağı katıyordum.
Sonra güzel bir renk çıkıyordu. O günden bu yana bayağı bir geliştin.
Bakın arkadaşlar, böyle yapıp iki ucunu birleyip
Öyle koyacağım. Öyle mayalanacak değil mi?
şöyle böyle koyacağız.
Tabii öyle olmayacak. Bunların ucunu alacaksınız. Hareket doğru ama şuraya koyup bastıracaksınız.
Aynen. O ben onu özellikle kendisi göstersin diye şey yaptım.
Ve bunu ters çevireceksiniz. Şöyle yakından nasıl gösterelim? Şöyleyken şu hale gelecek. Bunu böyle koyacağız.
Aynen.
Hadi bakalım bunu da yapalım.
Allah kitap aşkına. Hangisi daha şık? Şu. Şuysa salla. Tamam. Hı.
Bu arada hamurun kıvamının, ya aslında videoda da gözüküyordur ama böyle normal bir ekmek hamurundan biraz daha sıkı olması gerekiyor.
Koyuyorum şefim.
Evet, dizelim. Evet, bu sanki C'lerimizi ikinci sırasını ters yapıyoruz.
<laughs> Biraz önce benden öğrenmişsin gibi. Bak bunu da ters olarak koyuyoruz böyle.
Benden de selam söyle. Ters olarak koymuyoruz.
Öyle dedi ama. Öyle dedi ama.
Kim dedi? Öncelikle
Önce şunu sür. Ben yapayım. Onu ben yapayım. Onu ben yapayım.
sen yeter.
Hayır, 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 hayır.
Yeter, gerçekten yeter. Şimdi bunun içinde üzüm pekmezi var ve su var. Biraz bekleye bekleye üzerine çıkmış ama
Tam şurasını sen sür, şurasını ben süreyim.
bak şöyle iyi bandırıp bol bol.
Sen şurasını ben süreyim.
Dur biraz süreyim. Bir şeyler yapmazsam ve bu güzel olacak kesinlikle. Ben yaptım diyeceksin. Düşünsene bu sefer babaannenle bile paylaşmıyorsun.
Ha, o sırayı ben, o sırayı ben, o sırayı ben, o sırayı ben.
Deminden beri diyorum ki şu babaanneni, şu babaanneni bir ara.
Senle konuşturayım mı?
Olur.
Tamam, konuşturursan bir dakika. Tamam, onu koy ben yap.
Tamam. Al. Tamam hadi sen yapacaksın.
Bekle.
Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun babaanne?
Ne diyeyim ha, evin işiyle uğraşayım. Ne ederim ben başka?
İyi. Şimdi e, şef yanımda da babaanne. E, seninle konuşmak istiyor. Şimdi Halep kahkesi yapıyorduk. Ben kesin dedi babaannenden iyi yapmışımdır dedi.
Ben de dedim e, şaka yapıyorsun. Bari dedim şimdi o duyar muyar kulağına gider. Seni dedim şimdi şey etmezsin. Bir dedim hani konuşturayım da sizi. Hem de tanışmış olursunuz.
Yavrum kadan alayım acı beni konuşturma şundan bundan. Ben konuşmak istemeyim. Ben tanımayayım daha.
He. He he. Evet evet o, o Kerem.
Bak ben ne diyeyim kendine de.
Tamam tamam babaanne veriyorum.
Yok ben kapatırım.
Veriyorum.
Ben kapatırım yeri güle güle.
Alo.
Selam var mı?
<laughs> Var.
Tabii ki karşıda konuşan Şükriye teyze. Yani yine ben.
Ha yani evet.
<laughs> Yine.
Yine mi sen?
Bu arada babaannemin en <laughs> babaannemin en büyük sıkıntısı ne biliyor musun?
Babaannen yok mu?
Onu da belleyler. Ben öyle diyeyim belleyler. Yapma.
Şimdi o onun taklidi zannediyor değil mi millet?
Evet, evet.
Anneannenin taklidi diyorlar, babaannenin taklidi diyorlar.
Geri kötü kötü söylüyor olmuyor, iyi söylüyor. Kadın olayım, etme, kurban olayım. Gelinimi şey edeyim belleyler.
Ama hakikaten Şükriye teyze yokmuş, o sen misin?
Bendim, bendim.
Ha, buyurun Celal Şefim. Burada başına bir şapka takarız.
Estağfurullah. Ya hayır, şimdi küçükleri böyle e, şevklendirmek adına büyükler yol gösterir. Şef, lütfen yani. Şöyle.
Yalnız bol atacaksın, çok bol.
Tabii tabii, bol bol. Bir deneyeyim dedim elimin ayarını.
Üzerinden dökülebilir.
Öyle mi?
Kahkemize son şeklini verdik. Bunu fırına atmadan önce mayalıyoruz. İçeride maya dolabımıza koyalım.
Şişecek yani.
Tabii evinizde ne yaparsınız? Bunun üzerine güzel bir şekilde kapatırsınız.
Hı hı. Mayalanır. Ne kadar bekleyeceğiz?
Bakalım saat tut.
Tamam. Tuttum.
Evet, şimdi kahkemiz fırınımızda pişiyor. Pişmeye devam ediyor. Sen geçen soru sormuştun, hatırlıyor musun?
Ne sorusu?
Sarımsaklı tatlı olur mu?
Ha.
Çok absürt soru gerçekten.
Peki sarımsak mı samırsak mı?
Samırsak.
Samırsak.
Tabii canım.
Sarımsak.
Sarımsak. Samsak.
Yuvalama mı yuvarlama mı?
Esas samsak. Samsak samırsak da demez abi.
Yuvalama mı yuvarlama mı?
Yuvalama.
Niye?
Yu, R çok minnoş.
Minnoş.
Yuvarlama.
Hayır, yazarken ne yazmak lazım?
Yuvarlama. Yuvarlama yazmak.
Ha, değil mi? İsmi adı yuvalama kaldı neredeyse.
Bence kalmalı ya. Yuvalama olsun abi.
O zaman hepsi şey olsun. Tüm köftelerin hepsinin adı küfte olsun.
Hmm.
Mesela. Hoş olur mu?
İçli köfte.
Olmaz.
Hayır, R ile alakalı bir şey var burada. R'yi istemiyoruz belli ki. Köfteye köfte deriz sonra.
İyi de bizim istemediğimiz çok harf var. Yuvarladığımız, salladığımız, es geçtiğimiz, etrafında döndüğümüz, çok bastırdığımız.
Aynen.
Bunun için
Mesela işte inadına. İnadına, inat inadına yapıyorsun demez Antepliler.
inadına ne der?
Angaslek.
Ne?
Angaslek.
Angaslek.
Tabii. Daha zor değil mi ya angaslek demek? Yani niye inadınanın yerine angaslek diye bir şey buldun?
Enteresanmış.
Evet, çocuklar gibi şeniz.
<laughs> Çünkü pişti.
Şimdi ben fırını açıp kahkeyi almak istiyorum ama Celal çok heyecanlı.
Ama artık onu da ben yapayım mı?
Kesin ben yapayım diyeceği için hadi ben teklif edeyim.
Onu da ben yapayım. Lütfen. Teşekkür ederim. Bak, bak illa bir şiddete meyillilik.
Al bakalım, hadi hadi.
Şiddete meyillilik. Evet. Önce açıyoruz. Of of, nar, nar. Nar kim olmuş? Bak abi, bak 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 bak.
Of.
Şöyle ışığa doğru. Yani şu kahkeyi benim diyen yapabilir mi? Yapamaz.
Yapmış.
Yaptı, çok şükür yaptı.
Bir de altına bakalım nasıl pişmiş. Oo, altı da çok güzel pişmiş. Tamam.
Çok güzel.
Süper. Şimdi bilmeyenler için, yani daha yakından öğrenmek isteyenler için şöyle gösterelim.
Şimdi
Bu kahkenin e, az önce teker teker şekil vermiştik ya, bu şey çok güzeldir. Direkt porsiyonluk haldedir. Böyle bakla bakla.
bakla bakla. Dur ben şöyle geçeyim.
Şöyle ufak ufak alalım.
Kopara kopara. Gerçekten yaptığım bir şeyin fırından çıkması bana çok güzel hissettiriyor ya.
Değil mi?
Yap, bir şey yapıyorsun ve fırından çıkıyor.
Çok acayip değil mi? Ben de anlayamıyorum ya.
Ya senin için o acayip gelmez. <laughs> Benim için enteresan.
O zaman gel bakalım.
Hadi.
Kokusu nasıl? Çok iyi.
Çok iyi. Hakikaten çok iyi. Arkadaşlar yapın. Evde evde yapılabilir bu bence ya.
Gayet yapılır. Mahlep de her yerde bulunur.
Bulunur.
Ha, her aktarda bulamayabilirsiniz ama ya da her baharatçıda bulamayabilirsiniz ama bulunur.
Aynen. Şu konuya değinmek istiyorum. Yine bunu da oylamaya sunalım. Programımızın ismi henüz olmadığından ben programın gayet böyle isminin hakikaten ciddiyim el lezzeti olmasını istiyorum.
El lezzeti mi?
Oylayalım. El lezzeti olsun.
Olabilir ya.
Bence güzel program adı abi.
Hayır diyen kim olur ki?
Kimse olmaz bence. El lezzeti diyenler bir, demeyenler de beşe bassın.
Yani beşe bassın.
Ama bire bassın.
Olabilir, ben de ben de bire basacağım.
Afiyet olsun bu arada. Ufuk yemek ister misin?
Bu arada ekipten de arkadaşlara da
Ağlama ya, tamam vereceğiz.
tamam, o zaman
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim.
görüşürüz.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz.
Öyle yapınca unutmayacaklar mı?
İnşallah.
Unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Gerçekten beğenin.
Hayırlı Ramazanlar.